Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle ekosistemdeki madde ve enerji akışının bir diğer terimi olan enerji piramidinden söz edeceğim. Aslında bir önceki videolarda sizlerle besin zinciri ve besin ağlarını konuşmuştuk. Besin zinciri ve besin ağlarını konuşurken enerji akışı hakkında bilgi edinmiştik. Burada aslında farklı bir yorum getirmeye çalışacağız bu anlattıklarımızı. Yani besin ağları ve besin zincirlerinde anlatmış olduğumuz o enerji transferlerinde enerji piramidi konusuyla farklı bir yorum, farklı bir değerlendirme katmaya çalışacağız. Özünde söylemek istediğimiz bilginin aynı olduğunu unutmayın. Şimdi konuya girmeden önce hemen bir önceki yine konularda dile getirmiş olduğumuz enerji aktarımı sırasında kullandığımız temel ilke. Nedir bu ilke? %10 ilkesidir. %10 ilkesine göre herhangi bir kategori, yani üreticiler olsun, ister birincil derece tüketiciler olsun, herhangi bir enerji sisteme aktarıldığında, tabii ki ekosistemden bahsediyoruz. Bu aktarılan enerjinin %90'lık dilimini canlı kendi ekolojik nişini gerçekleştirmek için kullanıyor. Ne demek ekolojik nişini gerçekleştirmek? Canlı hayatta kalmak için gerçekleştireceği davranışlara için ihtiyaç duymuş olduğu enerjiyi sağlıyor bu %90'lık dilimden. Ekolojik niş odur aslında. Yani bir canlının yaşamını sürdürebilmesi için yapmak zorunda olduğu bütün davranışlar o canlının ekolojik nişini oluşturuyor. Sonuçta bu davranışları gerçekleştirmek için tabii ki enerjiye ihtiyaç var. Bu işte enerji %90'lık dilimden sağlanıyor. Tabii ki şunu unutmayın. Bu %90'lık enerjinin tamamı işe dönüştürülemiyor. Bir kısmı doğal olarak ne olacaktır? Enerjinin bir kısmı kaçacaktır. Ne enerjisi olarak kaçacaktır? Isı enerjisi olarak kaçacaktır. Nereye gidiyor bu? Atmosfere veriliyor. Aynen bizde olduğu gibi mesela. Belli bir vücut sıcaklığımız vardır. Bu vücut sıcaklığımızı sağlayabilmemiz için sürekli kaslarımızda bir takım metabolik tepkimeler gerçekleşir. Bu oluşan tepkimeler sonucu bu vücut sıcaklığımızı kazanıyoruz. Ama bu sıcaklık sonunda deriden nereye kaçıyor? Atmosfere kaçıyor. Dolayısıyla sürekli bir enerji kaybı söz konusu. Ve bu kaybolan enerjinin yerine yine vücut sıcaklığının sabit tutulabilmesi için sürekli organizmada metabolizma belli bir düzeyde çalışması gerekiyor. Söylemek istediğimiz şey bu. Özetle ifade etmek gerekirse öyleyse bu %90'lık ne oluyor sorusunun yanıtı gayet açık. Canlı kendi ekolojik nişini gerçekleştiriyor bir %90 dilimle. Bir başka deyişle yaşamak için gerekli olan, zorunlu olan davranışları gerçekleştiriyor. Bu işlem bu şekilde tamamlandıktan sonra geri kalan enerjinin %10'luk dilimi ise bir üst kategoriye aktarılıyor. Peki bu nasıl aktarılıyor bir üst kategoriye veya besin olarak başka canlılara aktarılıyor demek aslında daha doğru.
Bu neyle olabilir? Eğer bu bir bitki ise mesela yaprağıyla aktarılabilir ya da işte meyvesiyle aktarılabilir. Böyle düşünebilirsiniz. Başka bir canlı olursa kendi tamamıyla aktarılabilir. Yani bir canlının başka bir canlı tarafından besin olarak tüketilmesiyle bu enerji bir üst kategoride bulunan canlılara pekala aktarılabilir. Nihayetinde canlı ölüleri, yani canlının yitirilmesiyle oluşan atıklarda başka bir canlının besinini oluşturduğuna göre bu transfer edilen bölüm yine bu %10'luk dilim içerisinde değerlendirilir. Şimdi ekosisteme baktığımızda üretici canlıların güneş ışığını ya da diğer kimyasal bağ enerjisini kullanabilen canlı kategorisinin olduğunu artık biz biliyoruz. Bunları çok önce konuştuk. Şimdi enerji piramidini tabii ki tabanı geniş olan bir geometrik şekil piramit. Tepesi konik şeklinde olan, burada görüldüğü gibi tabanı geniş olan bir geometrik bir şekil. Şimdi doğrudan güneş enerjisini ilk olarak çeviren, onu kimyasal bağ enerjisine dönüştüren canlı grupları üreticilerdir. Ve dolayısıyla üreticilerin güneş enerjisini doğrudan ilk olarak çevirdikleri için güneş enerjisinden yararlanma oranları diğer tüketicilerle kıyasladığımızda oldukça fazladır. Çünkü ilk alan kimdir? Üreticilerdir. Şimdi diyelim ki üreticiler ne kadar enerji alsınlar güneşte? Burada örneklediğimiz gibi 10.000 birim bir enerji alıyor. Bunu görebiliyoruz buradan. Peki bu 10.000 birimin ne kadarını tüketicilere aktaracaklar? Burası çok önemli bakın. Ne kadarını aktaracak 10.000 birimin? %10'unu aktaracak. %10'da neye karşılık geliyor tabii ki? 1000 birime karşılık geliyor. Dolayısıyla üretici canlılar güneşten dönüştürmüş oldukları 10.000 birim enerjinin sadece 1000 birimini tüketicilere aktarabilme şansına sahiptirler. Hemen buradan bir enerji kıyaslaması yapacak olursak, şuradan bir çizgi çektiğimizde tüketici canlıların sahip olmuş olduğu toplam enerji miktarıyla üretici canlıların sahip olmuş olduğu toplam enerji miktarlarını kıyasladığımızda mesela üretici canlının toplam enerjisi büyüktür tüketici canlıların toplam enerjisi şeklinde bir matematiksel işlem veya matematiksel bir denklik oluşturabiliriz. Burada bahsettiğimiz konu niye üreticilerin enerjisi daha yüksektir tüketici canlılarda? Çünkü güneşten ilk enerji kime aktarılıyor? Üreticilere aktarılıyor. Ve dolayısıyla üreticilerin sahip olmuş olduğu enerji tüketicilere göre bu bağlamda daha yüksek olacaktır. Bu bilgiyi daha mikro düzeyde işlemeye devam ettiğimizde nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Bu önemli bizim için. Öncelikli olarak şu sonucu tekrar özetlemeye çalışalım. Neden üretici canlılar piramidin tabanında yer alıyor? Çünkü enerjileri en fazladır. Bunu biliyoruz.
Şimdi sahip olmuş oldukları mesela, tabii ki varsayımsal konuştuğumuzu burada hemen ifade edelim. Burada bir analoji, bir örnekle bu işi açıklamaya çalıştığımıza göre burada 10.000 rakamı tamamıyla bizim uydurduğumuz bir rakamdır. Bu 10.000 birimlik enerjinin birincil derecede, yani otçul canlılara aktarılan birimi sadece bu anlamda 1000 birimdir. Ve yine buradaki otçul canlılar, bu tabii ki bir kümeyi ifade ediyor. Bu otçul canlılar aldıkları bu enerjini ne yapacaklar? %90'ını kendisi kullanacak ve %10'u nereye aktaracak? Gene %10 ilkesine göre ikincil derecede tüketicilere aktaracak. Dolayısıyla 1000 birim enerjinin 900 birimi tüketici canlılar tarafından kendi ekolojik nişlerini gerçekleştirmek için kullanılırken geri kalan %10'luk yani 100 birimlik bölümü ikincil derece tüketicilere transfer edilecek. İkincil derece transfer eden tüketicilerde almış oldukları 100 birimlik enerjinin 90 birimini kendi ekolojik nişlerini gerçekleştirmek için kullanırken geri kalan 10 birimini de nereye aktaracak? Üçüncül düzey tüketicilere aktaracaktır. Ve bu sistem bu şekilde devam edecek. Ancak burada tabii ki bir şey dikkatinizi çekmek durumundayız. Dikkat ederseniz enerji aktarımı enerji piramidinde görüldüğü gibi bitkilerden ya da üretici canlılardan tüketicilere doğru bu enerji aktarımı transfer edilirken en sonunda bir noktaya gelindiğinde enerji azalarak aktarıldığı için bir noktadan sonra aktarılacak enerji kalmıyor. Bu nedenle besin zincirleri açısından bunu değerlendirecek olursak veya besin ağları açısından bunları değerlendirecek olursak doğal sistemlere baktığımız zaman besin zincirlerinin 3, 4, en fazla 5 katlı olduğunu görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? 5 farklı beslenme özelliği olan canlıların bir araya gelerek oluşturduğunu görüyoruz. Ya da farklı bir ifadeyle söyleyecek olursak hiçbir besin zinciri sonsuz değildir. Neden değildir? Çünkü enerji nedir sistemde? Sınırlıdır. Peki en sık rastlanan besin zinciri uzunluğu ne kadardır? Tabii ki bunun bir sınav sorusu olarak kıymeti yok ama en sık rastlananları ortalama ise arkadaşlar en fazla 3'tür. Bizim burada önemli olan öyleyse nedir bu konuştuğumuz konularda? Neden besin zincirleri sonsuz düzeyde değildir ya da çok uzun değildir? Çünkü enerji azalarak aktarılıyor. Bir süre sonra sistemde enerji sıfırlanıyor mu sorusunu konuşalım. Asla enerji sıfırlanmaz.
Bu önemli bir kavram bakın. Enerji sıfırlanmıyor. Ama problem nedir? Moleküllerde var olan enerji bir canlının hayatını sürdürebilecek kadar değildir. Sorun o. O nedenle enerjinin düşmesi, azalması demek sıfırlanması şeklinde yorumlanmaması gerekiyor. Var olan enerji bir canlının hayatsal faaliyetlerini sürdürebilecek kadar yeterli değildir. Şimdi özetle bu söylediklerimizden çıkartacak olduğumuz sonuçlara baktığımızda ne görüyoruz? Birinci düz olarak enerji piramidinde enerjinin aktarılmasında %10 ilkesi uygulanır. İkinci önemli kural, enerji piramidinin tabanında üretici canlılar yer alır. Üçüncü önemli kural, enerji piramidinde enerjinin aktarılması tabandan piramidin uç noktasına kadar gerçekleşir ve dolayısıyla enerji azalarak tabandan bir üstteki canlıya aktarılır. Dördüncü önemli olay, enerji piramidindeki bu enerjinin aktarılması azalarak gerçekleştiği için hiçbir besin zinciri asla sonsuz değildir. Hatta besin zincirlerinin 3-4 şeklinde kısa olmasının sebebi enerjinin azalarak bir alt kategoriden bir üst kategoriye aktarılması olarak söylenebilir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.